Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Minecraft başlıyor. Köpeciklerimizi gördünüz mü ya, bak göstereyim. Bunlara tek tek isim vereceğiz ve bunlara gelir gelmez ben biraz kuyrukları kısalmıştı, et verdim ve bunlar çiftleşip yeni küçük köpecikleri doğurdular.
Evet.
Kaç tane köpeciğimiz var?
Bir sürü köpeğimiz oldu.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay eve giriyor eve.
7 tane köpeciğimiz var. Şimdi bunlar kaybolmasın.
İçeriye girmeyin.
Burada beklesinler. Bak oturtturduğun zaman oturtturduğun yerde bekliyorlar. Yoksa böyle geziyor.
Otur.
Otur, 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 otur oğlum.
İçeriye girmeyin. Ne işiniz var evde?
Oturun siz. Oturun ha, kapıya birini almayın. 12. katmana ineceğiz canlar ve dümdüz kazacağız. Yani iki blok üst üste iki blok halinde dümdüz kazacağız ve bir challenge yapacağız.
Hadi bakalım.
Tam şu anda canlar videoyu durdurup o video boyunca dümdüz kazdığımızda kaç elmas çıkacak? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakalım gerçek canlardan hangisi tutturacak?
Ya çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Kaç elmas çıkacak?
İnerken ben de tahminlerimi söyleyeceğim. Sen de tahminini söyleyeceksin. Gerçek canlar da tahminini söyleyecek. Kaç elmas çıkacak?
Tamam.
Sen bir düşün bakalım. Kaç elmas çıkacak?
Bence var ya. Toplasak toplasak en fazla 5 tane elmas toplayabiliriz.
Canlar ben biraz abartıyorum. 12 tane elmas bulacağımızı düşünüyorum. Siz de zaten yorumlara yazdınız. Bak dümdüz kazacağım böyle.
Ya en fazla 5 tane buluruz.
Başladım. Bilmiyorum. 12. katmanda şansımız varsa buluruz. Bak kızıl taşlar da var burada. Bunları da alacağız. Buradan zaten bir lava denk gelmedikçe veya başka bir şey olmadıkça dümdüz gideceğim.
Evet.
Eğer lava filan denk gelirsek, aynen lava filan denk gelirsek o zaman yapacak bir şey yok.
Yolumuzu değiştirmeyeceğiz. Evet, meşaleleri unutmamak lazım.
Kesinlikle. Kaçıncı katmandayız? Bak 12'deyiz değil mi? 12. katmandayız. Çok güzel. Hızlı bir şekilde canlar kazacağız. Video boyunca acaba kaç tane çıkacak? Çok merak ediyorum. Güzel bir challenge değil mi?
Ya evet, ben de merak ediyorum.
Sen 5 dedim, ben 12 dedim.
Ben 5.
Canların yorumlarda var. Hayır, video sonunda değil canlar. Tam o an, tam şu an.
Evet.
Durduracaklar. Tahminlerini yoruma yazacaklar. Bakalım gerçek canlardan hangileri?
Aynen. Biz yorumunuzu attığınız saati görüyoruz.
Kesinlikle canlar. Hadi bakalım. Ay nerelere geldim.
Hayır.
Aman aman aman. Ben dümdüz gideceğim diyordum. Şurayı dolanayım ama gelmişken buraya da bakmak istiyorum.
Aynen, buralar neresi ya? Hayır. Aa, çiçek var.
Hayır bura ne böyle? Altın var, çiçek var, burada toprak var.
Çiçek.
Ay iskeletor.
Hayır. Ya sen de mi varsın ya?
Dostum. Dostum bir dakika, sakin ol. Sakin ol. Hiçbir şey yok. Şuralara at bir tane daha.
Biz dostuz.
Ha.
Biz dostuz.
Biz dostuz. Ha.
Sakin. Sakin, biz dostuz.
Bak. Bak. Vurdum.
Dostuz dostuz.
Vurma. Bana vurma.
Evet dostuz. O şimdi bize saydırıyor.
<laughs>
Nasıl dostsun sen, geliyorsun da. Sen de bize vuruyorsun.
Canlar ya, ben dümdüz kazma oyunundan nasıl geldik buraya ya? Bir dakika buralara bakayım.
Aynen, biz niye buraya girdik ya?
Bir dakika kendimi alıkoyamıyorum. Ha tamam, bir şey yokmuş.
<laughs> Aydınlatacağız.
<laughs> Aydınlatmamız lazım.
Her yeri aydınlatmamız lazım.
Valla buradan da bir yere gidiyor. Buraya da bakacağım. Bura geldiğimiz yere gidiyor sanırım değil mi?
Hayır, bura lavı kapatsana.
Lavı kapatayım mı canlar? Bir de lavla uğraşmayalım.
Kapat kapat. Aynen. Sonra yanıyoruz manıyoruz.
İçine düşeriz müşeriz. Hiç gerek yok. Tamam, geldiğimiz geri yola gidelim hadi.
Orada yine bir şey mi vardı?
Hayır bilmiyorum, onlarla uğraşmayacağım. Elmas görürsek duracağım sadece.
Çılık mılık.
Bak burada altınlar da var.
Tamam şimdi ne tarafa gideceğiz?
Altınlar da alırız. Dümdüz kazmaya devam edeceğiz.
Altınlar dizi dizi.
Dizi.
Artık yıldınız biliyorum. Bu şarkıdan yıldınız. Ben biliyorum.
<laughs> Canlar şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu lavı dolaşmak için şöyle yapıp sonra tekrar sağ yapacağım.
Ha, şöyle çaprazından diyorsun.
Aynen yanından geçeceğim. Ortada lav var, yandan geç yapacağım.
Ama öyle oluyor mu ya?
Sonra yine dümdüz kazmış olacağız. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Lava denk gelirsem ne yapayım? Lava gideyim yanayım mı yani? Onu mu istiyorsun sen?
Niye yanacaksın canım?
Şurada lav çıkmasa da pat diye beni yakmasa. Ölürsem çok üzülürüm.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Şöyle yapacağım canlar. Şunu buraya alacağım. Yatakla şimdilik işim yok. Bunları alıp kapatmak için kullanacağım. Çünkü eğer kapatamazsam var ya lav fena olur yani. Yakar beni. Buraları da kapatır.
Yananı görür Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Ben bugün yine bir müzikolden çıktım geldim.
Canlar çok seviyor. Yorumlara yazıyor senin müzik söylemeni.
Ya harikasınız. Yani bir müzikol havasında gidiyoruz. Kas kas canımız sıkılır.
Yalnız şu an bayağı bir zaman geçti canlar ve hiçbir şekilde elmas bulamadık.
Evet maalesef.
Videonun sonuna kadar bakalım kaç tane bulacağız.
Ben 5'i çok bile söylemişim.
Bilmiyorum. Biraz elmas kazmaya geçeyim mi? Elmas kazmaya geçeyim. Önceki bölümlerden yaptığımız elmas kazma var.
Tamam.
En azından hızlı gideriz hem. Kazmaya devam ediyoruz ama kolay kolay bir şey çıkmayacak gibi. Ya bu dünyada elmas çok az ya.
Ben dedim.
Hayır, ben 5'ten fazla çıkacağını düşünüyorum videonun sonuna kadar ama.
5'i bile. 5'i bile çok dedim. Aha bir yere çıktık.
Hayır. Hayır, bir yere çıkmayalım. Ne olur bir yere çıkmayalım.
Ben dedim 5 tane çıkmaz bile.
Çıkar ya bence. Biraz kazalım ama. Bence çıkacak canlar. Videonun sonuna kadar çıkacak.
Bakalım.
Canlardan kaç yazan oldu çok merak ediyorum. Videoyu paylaşıp paylaşmaz onlara bakacağım.
<laughs>
Buralar... Ay yukarıya mı? Ay bir dakika.
Hayır. Nereye geldik? Yine lavın o köşeyi dolaştın ya sen.
Aa, açık yere mi geldik yine?
Şimdi sen direkt karşıya.
Dümdük gidiyorum o zaman ben. Hiç yolumu bozmuyorum.
Sen buradan atla şuraya.
Burada elmas melmas var mı? Onları görmek istiyorum sadece. Açıkta elmas varsa.
Bakalım.
Ay, ay, ay.
Hayır lava giriyordun az daha.
Çok ucundan döndüm. Bakmayaydım. Hep merakıma yenik düşecektim.
Şuradan çıktık tam karşıya.
Dümdük gidiyorum canlar.
Dümdük gidiyoruz şu an.
Hatta buralarda kapatacağım. Elmas yok. Bir şey yok. Şu maviyi alırım belki. Buraları kapatalım canlar. Dümdük gidelim.
Sizle mi uğraşacağız?
Aynen ya. Şurayı da şöyle kapatalım kabaca canlar. Kapat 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 kapat. Dümdüz gideceğim nasıl olsa.
Bu nasıl kapatma şekli?
Şöyle yolumu bozmuyorum canlar. Dümdüz gidiyorum. Kazmaya devam.
<laughs>
Kazmaya devam ediyorum ama yine bir yere mi çıktım? Ay bu nerenin şelalesi?
Ya bu sefer de şelale. Sen nerenin şelalesisin kuzum?
Sen kimin şelalesisin dostum? Bu nereye gidiyor? Var ya bu yukarı gidiyor.
Yukarıdan geliyor aşağıda.
Alta gidiş var mı?
Hayır yok bence.
Alta gidiş yok sanırım. Orada lav varmış, söndürmüş zaten. Neyse biz yine dümdüz devam canlar. Dümdük dünyanın öbür tarafına doğru gidiyoruz.
Kaldığımız yerde. <laughs>
Dümdük devam.
Bu gidiş nereye?
Bilmiyorum ya, elmas hiç çıkmazsa ama videonun sonuna kadar çok üzülür.
Haydi bu gidiş lava gitti.
Ay. Ay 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 ay.
Oo, bura var ya. Lav gezegeni.
Şimdi bu tarafa doğru birazcık gitmek istiyorum. Çünkü var ya çok derin bir vadiye geldik. Yani bu vadide var ya, düşmekten de korkuyorum ama burada bir şeyler de bulabilecekmişim gibi oluyor.
Aynen bura var ya lav vadisi. Hayır, hayır. Dur.
Karşıda bir şey var mı?
Hayır ya.
Karşıda da bir şey yok ya. Of.
Şunlar yosun mu elmas mı?
Yosun onlar ya.
Ya.
Buradan dümdük geçeceğim canlar.
Hatta burayı var ya güçlendireceğim.
Hadi.
Ben buradan giderken düşerim çünkü ben biliyorum kendimi yani. Daha önce düşmüşlüğümüz var.
<laughs>
Birinci bölümde mi düştük, ikinci bölümde mi düştük? Geldiğim konuma tekrar gidelim.
Şuradan.
Buradan dümdük tekrar gidelim.
Hadi devam edelim.
O geldiğimiz yerin tam karşısına kadar kazalım. Oradan yine dümdüz devam edelim ama böyle yerleri bulmamız çok güzel oluyor ya.
Ya cos cos gidiyor vallahi. Her düşen cosur diyor.
Nereden çıktık? Buradan mı çıktık? Tam şuradan çıktık.
Aynen. Evet, şuramı.
Aa, sesler geliyor tam şuradan sanırım canlar.
Aa! Sesler geliyor, gir artık bir yere.
Tam şuradan ama sesler geliyor. İlerisi felaket. Artık demirleri falan toplayacağımız bir sürü yer olduğu için buralarla uğraşmıyorum.
Altın çıktı.
Önüme çıkanları alıyorum.
Altın mı?
Altın var, demir var, kömür var. Buralarda var ya. Kızıl taş var, mavi taş var. Buralarda artık olsun yani bence bir zahmet. Şu altınlarla da uğraşmayacağım.
Ya elmas da olsun ya.
Çünkü dümdüz kazma. Bugün video sonuna kadar dümdüz kazıyoruz. Canlar burada yine bir yer çıktı ya. Var ya inanamıyorum.
Haydi.
Biz nerelere gelmişiz böyle ya. Aa, küçükmüş burası.
Aman aman nerelere geldim.
Bu minnak lavmış, bu minnak lavmış. Sen bebiş lav mısın ama seni kapatacağım. Hiç riske giremem bebiş lav. Felaket korkuyorum. Bir sürü kırık taşım var, kapatacağım.
Felaket. Bula bir afet bir afet.
<laughs> Kapat, kapat. Aman ne olur şuralara da düşerim müşerim. Aman Ali Rıza Bey şeyimiz kaçmasın.
Ya, aynen.
Tadımız kaçmasın.
<laughs>
Bir sürü burada meşalem var. Dümdüz kazmaya devam.
Dur, nereden geldik, nereye gidiyorduk, bir dakika.
Tam şöyle. Bak şu. Şuradan. Dümdük.
Aynen.
Şu değil mi? Şu.
Şuradan geldik.
Şu. Buradan devam canlar.
Aynen.
Tekrar kızıltaşları gördük canlar. Artık kızıltaşların yanında maden şeyler olabiliyor. Bak bolca var. Burada var ya bolca var.
Lav çıkıyor.
Lav da çıkıyor genelde. Elmas da olabiliyor.
Daha çok lava denk geliyoruz biz ama.
Ay acıkmışım. Azıcık da ekmek kemireyim. Nam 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 nam. Bir saattir kazıyorum nam nam.
<laughs>
Ya buralarda artık ben bekliyorum. Çünkü bayağıdır kazıyoruz canlar. Artık çıksın yani bir zahmet.
Bence çıkmayacak.
Hayır sen 5 dedin. 5 bile olmadı daha. 1 bile olmadı.
Ya işte o bile yok. Düşün.
Bilmiyorum canlar. Ben bulabileceğimizi düşünüyorum.
O bile yok.
Suya geldik.
Aha.
Alt taraf su. Kapat devam. Kapat devam.
Karşımıza su olursa peki?
<laughs> Olacak gibi hissediyorum ben zaten. Şu an var okyanusun içindeki bir adada filanız herhalde. Çünkü etrafımız hep su.
<laughs>
Şu an var ya canlar yani gidecek yer bulamadık. Her yer lav.
Dört tarafımız suyla çevrili.
Elmas çıkmıyor. Dediğin gibi dört tarafımızda su var. Ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Canlar yine bir yere denk geldik.
<laughs> Haydi.
Anam şurada lav var. Burada lav var.
O bizim kapattığımız yere geri mi döndük?
Ya
Ne yaptık biz?
hayır, dümdüz gidiyoruz canlar. Nasıl kapatıp geri gidelim? Bak buraya devam edeceğim. Buraya devam edeceğim. Bir saniye. Burayı kapatabiliyor muyum? Şöyle koyabiliyor muyum? Şöyle koyarak gelelim o zaman. Hiçbir sıkıntı yok. Canlar buranın devamı su mu? Ne burası?
Lavla su mu karışıyor? Anlamadım ki.
Bilmiyorum.
Buranın devamına da gitmek istemiyorum açıkçası. İleriden de su geliyor. Neyse biz dümdüz biraz daha kazalım canlar. Artık var ya elmas melmas çıkmadı. Şu an biz kaçta başladık? 300'de başladık. 800 500 blok ileriye kazmışız.
Valla bayağı iyi geldik ama bir şey çıkartamadık. Habire lav çıkıyor, su çıkıyor.
Hiçbir şey çıkmadı canlar ya. Kaç saattir kazıyoruz bilmiyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Yani evimizden de iyi uzaklaştık. Bunun bir de dönüşü var.
Ay, sesler geliyor.
Değişik değişik de sesi. Her yer elmas, demir, elmas diyorum. Demir, kömür, mavi, kırmızı, taş, toz, toprak, dinamit, lav.
Lav, alev.
Bir tane elmas çıkmaz mı ya adamın şansına?
<laughs>
Bir tane elmas be. Bir elmas be.
Aynen ya, halimizden anlaşılıyordur. Bir saattir kazıyoruz artık.
Yorulduk ya. Elim acıdı canlar.
Yeter. Çık artık.
Bir elmas kaç para?
Çok para ya.
Çok pahalı elmas.
Vallahi. <laughs> Vallahi çok para.
Sen bir tane çıksın ya. Bir tane bile bulalım.
İşte bir elmas çok para. Sen istiyorsun ki 12 falan.
Ya ne bileyim ben çok çıkar sandım canlar ya.
Ben 5 dedim, 5 5.
Bir bulduğumuzda bayağı bulmuştuk ya. Çıkar sanmıştım. Bayağı bulmuştuk ama onda.
Şansımıza, o şansımıza denk ki.
Anam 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 anam.
Allah, kapat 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 kapat.
Bir de su çıktı.
Haydi. Şimdi buradan gidemiyoruz.
Oradan gidemiyoruz, su var. Buradan gidemiyoruz, lav var. Bu tarafta iskeletlerin sesi geliyor.
La var.
Elmas da yok.
Ya. Ne yapacağız?
Canlar bir saat neredeyse aralıksız dümdüz kazdık. Ama hiç elmas çıkmadı. Eğer sıfır yazan can varsa helal olsun.
Aynen.
Gerçekten iyi tutturmuş yani, bilmiyorum. Ben en azından diyordum 10-15 çıkar. 12 dedim, sen 5 dedin. Bakalım canlar neler yazmış.
Bakacağız. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.